Bende bir değişiklik yok. Ben siz kaçın bir bakın bakalım yani. Ben de gene gideceğim. Zaten yani şimdi gidip bakıp herhalde yer.
Alo.
Daha bugün temizlendi, gene attılar gene. Bugün çöpçü geldi aldı, gene attı. Ya da böyle ya.
Aynen.
Zorkun Yaylası'ndayız. Gerçekten başka bir haber için Murat arkadaşımla beraber e, yaylamıza geldik. Zorkun Yaylası biliyorsunuz Çukurova'da çok değerli, önemli bir yayla. E, nüfusu yazın yüz binlere bulan e, bir rakama ulaşıyor. bin altı yüz rakımlı bir e, yaylamız. E, çok değerli, bizim için çok şeyler ifade ediyor. Tabii burası e, Olukbaşı'nın hemen üzerinde e, bulunan e, Orman İşletmesi tarafından işte ihale edilen orman e, evlerinin e, bölgesindeyiz. Buradan başlayan, yani biz farklı haber için geldik ama gerçekten Zorkun Yaylası'nın içinden başlayan ve buraya kadar da devam eden bir e, kirlilik söz konusu. Yani burada e, çok üzücü görüntülere e, şahit olduk. Yani çöpler hiç alınmıyor. Belki de bir haftadır, on gündür hiç alınmayan çöpler var. Ee, özellikle de dünyayı saran, ülkemizde de yoğun bir mücadelesi verilen koronavirüs e, tedbirleri kapsamında hijyen birinci sırada. Yani sosyal mesafe ve maske, maske kullanımıyla beraber çok önem arz ediyor. Şimdi bütün bunları arz ederken biz normal başka bir haber için gelmişken vatandaşlarımızın büyük bir tepkisiyle karşılaştık ve burada işte çöplerin alınmadığını, işte temizlik hijyeninin hiç uyulmadığına yönelik birçok eleştiriler var.
Daha bugün temizlendi gene attılar. Bugün.
Şimdi burada e, tabii e, çöp bidonlarının üzerinde Osmaniye Belediyesi yazıyor. Yani burada belediyeye karşı bir e, tepki ve beklenti var. Çöplerin alınmasına yönelik. Diğer taraftan özel idareye karşı e, ve bir de tabii bu e, orman evlerini yapan Orman İşletme Müdürlüğü'ne yönelik bazı beklentiler var vatandaşların bu çöplerin alınması ile ilgili. Şimdi mücavir alanı içinde dışında diye e, belediyeden beklenti var. İşte çöp bidonları belediyeye ait. Daha sonra işte Orman İşletme Müdürlüğü'nün buradaki evlerden, ev sahiplerinden, e, mülk sahiplerinden işte para aldığı ve ona istinaden de hizmet beklentisi içerisinde olanlar var. Diğer taraftan da tabii e, valiliğimize bağlı özel idare e, kanalıyla da buradaki çöplerin alınması yönünde bir beklenti var. Yani vatandaş e, çeşitli yönleriyle eleştirisini, tepkisini yapıyor haklı olarak ama şu bir gerçek. Halk hizmet bekler, halk hizmet ister. Bunun kimden geleceğine bakmaz. Ee, yani kurumlar olarak da kimsenin bu suçu birbirinin üstüne atmasına gerek yok. Yani orası mücahir alanı veya işte burasına işte özel idare bakıyor veya orman işletmesi bakıyor diye bu e, yani bunu el, bu yönüyle eleştirmek istemiyoruz. Ama e, buraya hizmet gelmesi gerekiyor. Bir e, işte e, artık yetki karmaşası yaşanıyor. Vatandaş da e, bundan kaynaklı olarak da tepkisini dile getiriyor. E, biz de buradan sesleniyoruz. Yani bize buradan e, gelirken Murat arkadaşımızla gelirken işte yayınlayabilirseniz çekin diyorlar. Yayınlayabilirseniz. Yani şu bu tabir gerçekten çok zorumuza gitti. Yayınlarız. Her türlü de yayınlarız. Her türlü eleştiriyi de tepkiyi de gösteririz. Ama şu anda birlik beraberlik içerisinde burada yazın gelen vatandaşlarımızın sorunlarının giderilmesi gerekiyor. Yani bu sorunu belediye giderirse teşekkür ederiz. Özel idare veya orman işletmesi sorumluluğundaysa e, bu kurumların yetkilileri giderirse de onlara da teşekkür ederiz. Ama bir sorun var ve bu sorun çözüm bekliyor. Vatandaş kimin çözmesi gerektiği yönünde de çeşitli eleştiriler, tepkiler gösteriyor ama bizim de bu konulara duyarlı olmamız lazım. Biz buradan seslen, sesleniyoruz. Ee, Buradan bu durumları, bu e, sıkıntıları, vatandaşın yaşadığı bu sorunları gündeme getiriyoruz. Çözümü de yetkililerden bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Çok ya şimdi e, yarısı çıktı ama burada bin kişi, iki bin kişi yaşıyor yani tam sezon başladım.
Evet.
Yani yazlık bu çöplerin her gün alınması lazım.
Bir dakika.
Gelmediler yani bu hafta hiç gelmediler. Ne yaptılar, nasıl ettiler bilmiyorum.
Ya nasıl sıkıntı yaşıyorsunuz böyle çöpler?
Yani kokunun içinde sıkıntı tabii ki yani.
Kokuyor, sinek oluyor tabii.
Her şey meydanda açık yani.
Sinek oluyor.
Gösterdiniz belki siz daha.
Zaten virüs, virüs zaten yaygın.
Sizler ne, ne gibi?
Bu pislikte de sinekler bir insanı sokarsa ne olur? Mutlaka bir mikrop kapacak.
Evet.
Yaylaya biz onun için kaçtık yine. Mikrop da kaçak dedik. O selamata gidiyoruz. Çöpün içinde duruyor ama.
Ne zamandır alınmıyor teyze?
Bu bir haftadan beri alınmıyor. Bu bütün getiriyorlar arabayla buraya bırakıyorlar çöpleri. Uzaktakiler de getiriyor buraya bırakıyor. E ne yap, ne olsun? Kokuyor işte.
Peki.
Biz getirmeye getirmeye şey yapıyoruz. Poşetlere koyup bağlıyor. Kapıların önlerinde duruyor çöp. Buraya getirsem nereye koyacağım yolun içine?
Ben siz kaçın bir bakın bakalım yani. Ben de yere gideceğim. Zaten yani şimdi gidip bakıveren bir yer taşınmayacağız zaten.
Alo.